Sinema tarihine damga vurmuş on kült filmi keşfedin. İşte mutlaka izlemeniz gereken yapımlar.
The Godfather.
Mafya dünyasının en etkileyici hikayesi.
Pulp Fiction.
Quentin Tarantino'nun çarpıcı diyalogları ve benzersiz tarzıyla bir başyapıt.
The Shawshank Redemption.
Umut ve dostluk üzerine unutulmaz bir hikaye.
Casablanca.
Aşk ve fedakarlık üzerine klasikleşmiş bir film.
The Dark Knight.
Heath Ledger'ın Joker performansıyla ölümsüzleşen bir film.
Fight Club.
Kimlik ve toplum eleştirisi üzerine kült bir yapım.
zweitausendeins, A Space Odyssey.
Bilim kurgu tarihinin mihenk taşı.
Taxi Driver.
Yalnızlık ve toplum eleştirisiyle sinema tarihine geçen bir film.
A Clockwork Orange.
Stanley Kubrick'in çarpıcı ve distopik başyapıtı.
The Matrix.
Gerçeklik ve sanal dünya arasındaki çizgiyi sorgulatan bir yapım.